Daim.
Hocam şimdi ben size bir soru soracağım. Hanginiz bu diye.
Melik Hocam görünüyor mu oradan?
Görünüyor mu?
Ya biraz daha. Ha, tamam.
Şey yoksa Ahmet Hocam sığmıyorsa, Ahmet Hocam da sığmıyorsa şey sıkıntı yok.
Neyse koltuk kaldırıyor.
Çok sandalyeden düşmüşlüğü var. Allah göstermesin. Sağlam değil mi Simay Hanım burası tam?
Evet, sağlam hocam merak etmeyin.
Sandalye anısı da vardı dershanede, onu da anlatalım.
<laughs> Evet. Ayaklarının havaya kalktı. Tamam peki.
Ama buna cevap olarak hani ilk başta birbirinizi göstermenizi istiyorum.
Şöyle.
Oysa aynen.
Tamam.
Evet. Hazır mısınız? Hocam.
Tamam tamam. <laughs> Ben de.
Yukarı doğru ama aşağı doğru. <laughs>
B, B, B.
Evet. Kim daha sinirli? Çok.
Aynen. Bak doğru cevap. Gerçekten doğruyu söylüyor. Ha, aynen.
Tamam doğru, tamam doğru.
Dürüst olalım hocam.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam evet, net. Bak kendimi gösteriyorum zaten, sıkıntı yok.
Kim daha çılgın?
Vallahi çılgınlık anına yerine göre değişiyor.
<laughs> Yukarıyı gösteriyor.
Aynen, aynen, aynen.
Ortada yukarıyı gösteriyor.
Peki kim daha sessiz ama tehlikeli planlar yapar?
Kesin.
Aynen.
Çünkü ben konuşurum. Ben size konuşurum, söylerim yani.
Ha, aynen.
Ben söylerim.
Sinirlendiği zaman da mutlu olduğunda da Melik Hocam biliyorsunuz hızlı konuşuyor.
Aynen.
Evet.
<laughs> Kim daha fazla aynada vakit geçirir?
Evet.
Bence de evet. Doğru. Demek ki hocam sizi tanımışım.
Evet evet, güzel ilerliyoruz.
Güzel.
Peki kim daha çok öğrenciye ters köşe yapar?
Bence de. <laughs> Ya bu ikisi
Aynen.
Ortada.
de ortada yani.
İkimiz de yapıyoruz çünkü.
Peki kim daha disiplinli?
Bence. <laughs> Katmersiz ben ya normalde.
Aynen. Aynen. Aynen.
Disiplin konusuna geç.
Ya sende de çok disiplin olay yok da benden disiplinli oldun kesin.
<laughs> Ha, zaten ikimizi kıyasladık canım normalde.
Kesin. Aynen. He, tabii tabii. Aynen. Yok ben de şöyle bir şey yaptım.
Üçüncü şahıs yok.
Ortada diyelim hocam, ortada.
Yok hayır, Adolf Hitler'le kıyaslamıyorum.
Senin arabanın bagajı aklıma gelince dağınıklığı bilmem ev taşıdıydın orada.
İkimizi kıyaslıyoruz.
Sen doğru.
Peki kim daha çok sınıfta planlı kaos çıkartır?
Onu ikimiz de yapıyoruz bence.
Bence de.
Değil mi?
Aynen. Tabii.
Ortada bence de.
O gün yeter ki aynen.
Aynen o kaos sevdiğimiz şey, beslendiğimiz nokta o zaten böyle.
Tabii. Ve kaoslarımızı da birbirimize anlatıyoruz öncesinden. Öbürü de besleniyor.
<laughs> Tabii.
Bunu böyle yapalım.
Kesinlikle.
Kim daha çok dershanede gizli planlar yapar? Hadi bakalım, hadi bakalım.
Haydi.
Şimdi dershanede dediğinden dolayı belki ben olabilirim.
<laughs> Tabii aynen dershanenin
<laughs> Dershane çıkışı Melik Hoca'nın o zaman. Aynen.
O
Aynen.
içerisinde o.
zaman ortadayız.
Tamam.
Çok.
Ha, tamam. Doğru.
Peki kim daha çok tuhaf fikirler üretir?
Bence ben. Tuhaf fikirler olan benim.
Bence bu da ortada ya.
Ya güzel fikirler aslında ya. Bence de ortada.
Tuhaf. Tuhaf. Ya Ahmet'in de fikirler oluyor ama
Ortada bence.
He.
Ahmet'inki biraz daha gerçekçi. Benim bazen uç nokta hani realistik değil de birazcık daha fazla ha şey de istemiyorum ha, çocukların hani böyle görüntülü şeyle girsinler de göz temasıyla beraber içeriye girsinler <laughs> demiyorum normalde de.
Ha o da sen bir an önce he. Doğru doğru. Ya çok aşırı düşünmeden bir an önce. He. Hı. He.
Peki kim daha belalıdır? Bence de ya. Evet, biliyor musunuz bunu çok düşündüm.
Yani sitenin güvenliğiyle bile kavga ettik.
Yok.
Evet.
O da bir anı.
İşte hocam sinir sağlığa zarar.
O da bir anı.
Yok yok.
Kesinlikle.
Doğru.
Sakinleştik sakinleştik artık. Bak nasıl gül bakayım.
Gördün mü?
Sen var ya.
Kim daha çok birbirine gaza getirir?
İkimiz de.
Ben bu konuda hayır. Tek geçerim. Gaz konusunda ben
Ben de hocam.
Bak.
Ahmet'in gaza getiremeyeceği insan olmadığını ben düşünmüyorum.
Dur.
Evet.
Dünyada bak çok affedersin eşeğe koy <laughs> anırmıyorsa 10 defa onunla konuşur anlattıracak hale getirir.
Tamam hadi ver.
Bu konuda netim yani. Gaz konusunda tek geçerim.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi video
Hiç kendimi o kategoriye bile koymayacağım yani.
editleri Simay hocam.
<laughs> Bak bak bak.
Hocalarım bir tane.
Mesela bunun da arka planını anlattım. Şimdi Simay hocamı nasıl gaza getireceğim diye. Benim hocamın da haberi var yani.
Bak aynen. Ya, daha hala ortada diyor. Ne ortadası?
Neyse hadi öyle olsun.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorlarsa ne yapmaları gerekiyor?
Beğenip abone oluyorlar.
Vitaminsiz hocamızı takip ediyoruz. Yorum yapıyoruz.
Tombik hocamızı takip ediyoruz, yorum yapıyoruz ve ikimize de beraber abone oluyoruz gençler.
Helal olsun size, bravo.
Evet.